Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizler için bir Amerika'ya nasıl geldiğimi anlatacağım. Videonu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ee, bunu part part anlatacağım. Bu birinci parttı. Ben e, Aralık yirmi Aralık'ta Türkiye'den ayrıldım. Türkiye'den çıktım ve geldim. Ee, tabii ki Meksika'ya gelmek olmur Türkiye'den. Direkt olarak Meksika'ya gelmek olmuyor arkadaşlar. Şu an Amerika'dayım. Ee, Los Angeles ştatındayım. Bir arkadaşımın evindeyim tabii ki. Arkadaşım vardı benim, ona göre çok kolay oldu. Demek arkadaşlar ben yola çıktım. Benim biletim Nikaragua'ya idi. Nikaragua'ya, Managua havaalanına indim. Tabii ki orada da birazcık sorguya çekildim. Ondan çıktım. Beni e, Managua havaalanından direkt olarak bıraktılar. Managua'da bir iki gece kaldıktan sonra bir kişiyle anlaştık. Biz iki kişiydik. İki kişiydik. Önceden anlaşıp gittik. Ee, bir kişiyle anlaştık. O kişi bizi e, sınıra kadar götürecekti. Sınırdan sonra kendi imkanlarımızla sınırdan geçecektik. Nereye geçecektik? Honduras tarafına. Honduras tarafına. Honduras'tan da Guatemala'ya, oradan da Meksika'ya geçmek. Yani bizim aklımızda. Demek arkadaşlar, e, Managua'dan taksiye bindik. Bindik taksiye. Geldik e, sınır bölgesine. Sınırdan e, daha doğrusu şehir ve şehir ver, verecek olursam Guasela denilen bir yere, Guasela, Guasela geldi oraya kadar, orada bizi bıraktı. Tabii ki adam adamla oraya kadar anlaşmıştık biz ki bizi e, sınıra kadar bırakacaktı. Tabii ki burada da e, sınır polisleri şehrin merkezinde de sınır polisleri var. Çok fazla, yani bir otobüsle falan trenle gitmek tabii ki de çok zor. Yani hiç almıyorlar otobüse tabii, tabii ki de. Arkadaşlar gittik. Ee, Gasavula denen bir şehirde indik. Ormandan kendimiz geçmeyi istedik. Orada bir nehir, nehirden tabii ki de normal, e, normal bir yolla geç, geçmeyi denedik. Nehire girmedik ilk önce. Denedik ama sınırdan bırakmadılar. Tabii ki de bizi Managua'ya geri göndereceklerini dediler. Biz de tamam dedik, geri döndük ama e, Managua'ya gitmedik tabii ki de. Geri döndük. O şehirde öyle bir e, kartelle anlaştık. O şehirden bizi Guatemala'ya kadar, bakın arkadaşlar, Guatemala'ya kadar götürecekti bizi. Guatemala'da şehir merkezine kadar da, yani başkentine kadar. Guatemala'nın başkenti de, de Guatemala olarak ismi Guatemala. Adamla anlaştık, yola çıktık. Bizden bir kişiden e, üç yüz dolar, üç yüz dolar aldı. Kişi başı üç yüz dolar. Tabii ki de razılaştık. Hemen onay verdik. Bir gece kaldık orada. Ayın e, Aralık oldu. Aralık yirmi, e, neredeyse yirmi üç yirmi dört böyle. yirmi üç yirmi dörtte Aralık'ta çıktık. E, bizi sınırdan botla, nehirden botla geçti. E, daha doğrusu nehir de o kadar büyük değildi. Ama derin olduğu söylendi yani bize. Bizi nehirden geçirdi. Honduras'a geldik. Honduras'ta başkentin ismini söyleyemiyorum. Tegucigalpa neyse böyle bir ismi var. Çok garip bu. Güney Amerika'nın bu ım, devletlerin de isimleri farklı, böyle başkentleri farklı. Söylenmiyor yani dilimizde biraz zorluk çekiyoruz. Tabii ki İspan dilinde bilmiyorum. İspanyolca bilmiyorum. İngilizce biraz var. Onunla İngilizce anlaşıyorum. Zaten karteller de İngilizce birazcık biliyor. Anlaşabiliyoruz. Olmayınca çeviriden İspanyolca anlaşıyoruz. Tamam arkadaşlar, biz geldik Guatemala'ya. Başkenti Guatemala. Ayın olduğu yer Aralık yirmi dört yirmi beşi böyle Aralık oldu. Biz bir gece kaldık orada Guatemala'da. Guatemala, Guatemala'da kaldıktan sonra bir hostelde kaldık tabii ki. Para çok kısıtlı ondan yani biraz e, Biraz doğru harcamak lazım. Yani o otelden otelde kalmaktansa bir hostelde kalmak daha mantıklı veya çölde kalmak. Ama güvende olmak için, paramızı güvene almak için bir hostelde kaldık. Yarın bir gece kaldık. Yarın da e, Meksika'ya doğru yola düşmeliyik. Asıl sorun burada başlıyor arkadaşlar. Buraya kadar kolay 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 gidiyorsunuz. Meksika'ya doğru gitmek istedikte ise asıl sorun burada başlıyor. Asıl sorun da değil, elə bildiğiniz sorun burada başlıyor. Guatemala'dan yola çıktık Meksika'ya doğru. Burada Guatemala'da da bir gece kaldık. Sabahsı biraz araştırdık. Şehri gezdik falan. Zaten şehirde kimi görüyorsan Amerika'ya gitmeye çalışıyor. Zaten hepsi hepsi Amerika'ya gitmeye çalışıyor ve hamısı kaçakçı. Yani şehirde şehir adamı bulmak çok zor. Orada kartel, kaçakçı falan daha kolay bulunur. Şehir yer, e, həmin ülkenin sağ insanını bulmak daha zor. Tamam arkadaşlar, uzatmayalım. Tabii ki Guatemala'dan e, otobüsle gitmeye çalıştık sınıra kadar. Meksika sınırına kadar. Meksika sınırından sonra özümüz kendi başımıza geçecektik. Tabii ki bu belə dilde kolay geliyor ama çok zor. Hatta diyerdim ki çok çok zor. Arkadaşlar, <clears throat> Guatemala'dan yola konulduk. Tabii ki nereye gidecektik? Ee, Meksika, Tapacula'ya. Meksika sınır bölgesi olan Tapacula'ya gitmeliydik. Bizim maksat yani Tapacula'ya gitmek. Oradan sonra yola konulduk. Daha doğrusu şehri biraz keşfettikten sonra adam bulmaya çalıştık ki bizi götürsün Tapacula'ya kadar. Artık Tapachula Meksika içi, Meksika e, sınırlarının içinde bir bölge. Yani Meksika şehri de, daha doğrusu Guatemala'dan da oraya kadar olan bölümü növbəti videoda size anlatacağım. Lütfen videonu beğenin, abone olun, zil açın. Asıl sorun Meksika'dan sonra başlıyor. Amerika sınırı, Amerika'dan geçmek, kamp süreci. Onlar çok fazla. Ona göre part part her gün, her gün bir video atıp size hepsini anlatacağım. Ondan sonra e, kendimize bir iş kurup çöl, e, dışarıda bir e, sizin için videolar çekeceğim. Araç alacağım. E, bir çalışmaya başlayacağım. Zaten şimdi çalışmaya ihtiyaç yok. Yani arkadaşımın evinde kalıyorum, yiyorum, içiyorum. Benim için sorun değil. Ama zaten bu da bir yere kadar, onu da çalışmaya başlamak lazım. Videonu beğenin, kanala abone olun, bildirim zilini açın. Yarın da video gelecek.